Başka ne buldum? Bak gördün mü? Anne.
Hmm, neymiş bu?
Ne bilmiyorum. Çok güzel bir şey üstündeki annem.
Hmm.
Çok güzel annem.
Evet, çok güzelmiş.
Arkadaşlar bakın şimdi. Bunun beğendiniz bunu. Barbie'li Monster High hangisi? Ben ben de bunu beğendim aslında ama bu da güzelmiş.
Ben bunu beğendim.
Bunu da beğendim. Şu ranzalıyı mı? Tamam. Size bir iki Chelsea göstereceğim. Aa benim.
Aynısı.
Evet benim ki bu. Arkadaşlar benim.
Sare'de de var bundan.
Evet bende de var. Bakın şundan da bende var.
Hatchimals, Hatchimals mıydı? Bunlar neydi?
Bakın durun bir şey göstereceğim size. Bir tane daha şey ev arasında bakalım ne ilgi çekeceksiniz.
Bakın burada Disney Prensesi, Elsa ve Anna.
Evet dur. Anne bir şeyle sayacağım bir şey. Bunu mu beğendiniz bunu mu? Hangisi?
Ben bunu beğendim.
Ben de. Ama ben daha çok bunu beğendim.
Bak burada puzzle'lar varmış.
Bir Puzzle'lar var zaten görmüştüm. Bunlar ikisi kardeş, şu da arkadaş.
Gel başka başka şeyler de varmış, gel bakalım.
Anne bak ne buldum. Unicorn.
Hmm, basınca ötüyor mu? Ne yapıyor bu?
Ötmüyor bu. Bu ne?
Pili yok bence bunların.
Yok. Aa bak ne zeki oyunlar buldum.
Sare bak, sendeki oyunun aynısı.
Hangisi? Bak ne zeki güzel oyunlar var.
Sare buraya bakabilir miyiz? Gel bir.
Ne? Anne anne. Bakın arkadaşlar. Aa, anne bu ne? Bunu lamba.
Seni seviyorum yazıyor üzerinde.
Çok sevimli.
Sare bak, bu kedilere bakar mısın?
Hadi onlara bakalım. Elif Sinemler bundan almış zaten. Anne bir dur. Çok tatlılar bak. Keşke benim olsaydı. Anne bak burada köpekler var. Sırt çantalar.
Hmm. Bu da tabağın içinde mi? Bardağın içinde.
Anne bak bunun çantası.
Sare bak, senin bardağına benziyor bunlar.
Benim bardağım, benim bardağımın küçüğü zaten ama.
Senin bardağın küçüğü. Gel bir de bu tarafa bakalım.
Anne bak astronotlar bak. Burada da insanlar Koreliler. Burada da bir astronotlar. Bunlar ayda oturuyor. Anne şu çok büyük değil mi? Ha, no, no, no.
Evet, büyükmüş.
Büyümüş.
Gençler boya. Anne.
Hmm.
En sevdiğim boyalar bir şu. En sevdiğim boya ve bu ve bu.
Aa, senin kalemin.
Evet ben kalem. Anne buradaki bütün şekilli boyalar çok seviyorum.
Parmak boyası var mıymış burada?
Anne burada buradaki bütün şekilli boyaları çok seviyorum. Şu ice cream.
Ice creamli mi o?
Evet bak anne. Renk için. İşte dondurma yazıyor burada. Anne bak.
Hmm, fosforlu.
Bak burada çok güzel şeyler var. Ee, yine sticker buldum.
Yok, biz dün çok sticker aldık. Yeter bugün.
Sticker. Çok seviyorum. Sticker de benim.
Çok sticker aldık.
Koyu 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 oyuncağım. Kitaplara geldik yine. Oynamayacak. <laughs>
Kitap değil bunlar.
Oynamama bak anne bak anne oynama. Oynama. Çok şey var.
Gel bir de şu kitaplara bakalım, yetişkin kitaplarına.
Anne anne bunlar ne?
Hmm, silgi bunlar.
Ha dudak kremi. Ben de sevdim.
Kremimiz var. Hayır, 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 hayır. hayır. iki üç tane var evde.
Anne ama dudak kremi bulamadım.
Ben sana bakarım sonra. Yerine şurası yeri.
Adını
Çok fazla dudak kremi aldık bu aralar. Zarar veriyor dudaklarına.
Aa bu ne? Biliyorum şaka yaptım.
Boyama herhalde. Boyama.
Biliyor musun? Anne bak şunları söküyorsun. Şu çizgileri şunları söküyorsun. Sonra bunlardan bu rengiyle
Hmm, çok değişikmiş.
söküyorsun. Bir tane videoda görmüştüm ya. Güzel. İki aynısı. Aa küçük Kuromi. Bakar mısınız? Ne yapacaklarımızı anlatıyor bize. Bakar mısınız şimdi? Yani. Hello Kitty, Kuromi en sevdiğim karakterler. Bunlar. Anne bunlar ne acaba? Sorabilir miyim?
Parfüm.
Ah! Ben şundan bir tane seçeyim. Bu parfüm mü?
Sıkılmaz. Kapağı kapalı onların. Gel biraz da şu kitaplara bakalım.
Gidi gidi
Sen sevmiyorsun bu kitapları ama ben çok seviyorum.
Arkadaşlar benim elim kesildi. Çizgiyi görüyor musunuz? Bir dakika göstereyim.
Kağıtla mı kestin?
Çarpı. Bakın sticker var. Minnoş, minnoş.
Hadi bakalım şu fiyatlarını soralım bakalım bir.
Anne Roblox. Gerçekten Roblox. Roblox.
Hayır hayır hayır. Roblox'un güzel olmadığını biliyorum.
Roblox.
Bu ne? Ana bu ne?
Kitap. Bir kimya meselesi. Kitabın adı.
Şunları ben okumayı bilmiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar size çok güzel bir şey göstermek istiyorum. Anne versene, bir yere gideceğiz. Arkadaşlar mağazaya gösteriyorum şu kitap. Bu adamın en güzel kitaplarından biri şu. Arkasını göstereyim hemen. Arkasını bu adam.
Ay tabii bunlar bu Zülfü Livaneli Sare.
Evet.
Bu adamın kitapları çok.
Evet anne, hadi arkadaşları bir yere götürüyorum. Arkadaşlar sizi bir yere gö- güzel bir yere götüreceğim. Sakın kimseye söylemeyin, biz Konya'dayız. Bakın. Kalpli kutulara geldik. Bak. Görüyor musunuz? Şu bebek. Ne? Oyuncak bölümündeyim. Çok güzel değil mi? Ata bak. Ata çok tatlı. Şu kızı beğendim ve, ve şunu. Anne oyuncak. Arkadaşlar bunun en sevdiğim bölüm bakın. Anne oyuncak bölümündeyim, kutuların olduğu yerde. Tamam bakın şu neymiş? Bunu koymuşlar. Çok güzel hepsi. Şimdi bir dönüyoruz. Kutu kutulara bakarak. Hadi annemin yanına gidelim. Buradan geçeceğim yine. Anne neredesin? Anne! Nerede? Var ya anne tekrardan. Anne! Anne! Ödümü koparttın. Buradayım ben. Şurada. Anneciğim. İşte bu. Anne dur. Şunları, ananasları görüyor musunuz?
Ay.
üç, iki, üç. Siz gelin işte.
Yapma öyle.
Ama bunu videoda.
Ağzına alma anneciğim.
Videodasın.
Olsun ama ağzını göstermiyorsun sadece.
Pembesi de var. Şu da var. Ve şu da var. Ay koktu. Ben şu. Ne güzel. Anne kasayı da
Tamam artık kızım.
şunu alabilir
Böyle olmasa.
Sare.
Ne ne tamam çekilsene.
Sare yapma.
Çekilsene.
Cam gitme yanına gitme. İnecek gibi de değil.
On üç.
Aman aman dikkat et.
Şurada. Şurada. Yani. Alın. Güzel. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu
Sare. Kullan da bakalım. Çekilin yoldan de çekilin.
Gene de yoldan Mahmut yay. Ana yanına atlamak.
Asel.